Hiç düşündün mü? Para nasıl ortaya çıktı? Para, insanların takas yaparken yaşadığı sorunları çözmek için zamanla evrimleşerek icat edilmiştir. İnsanlar başlangıçta malı malla değiştiriyordu. Buğday ver, koyun al. Ama sorunlar çıktı. Herkes senin malını istemeyebilir. Malların değeri eşit olmayabilir. Bazı mallar bozulabilir, taşınamaz. İnsanlar herkesin değer verdiği bazı nesneleri kullanmaya başladı. Deniz kabukları, tuz, inek, boncuklar. Bunlar paranın ilk halleriydi. M. Ö. 7. yüzyılda Lidyalılar bugünkü Türkiye'de ilk resmi metal parayı bastı. Altın ve gümüş gibi değerli madenler kullanıldı. Devlet damgası sayesinde güvenilir oldu. Çin'de 9. yüzyılda kağıt para kullanılmaya başlandı. Taşınması kolay, üretimi daha pratikti. Bugün para, kartlarda, telefonlarda, hatta kripto paralarda yaşıyor. Artık elle tutulan paraya bile ihtiyaç azaldı. Para, değişim, değer saklama ve hesap birimi olarak insanlık tarihinin en pratik araçlarından biri haline geldi.